Birinci stand yüklemeye yer lazım. Yüklemeye. Oyunu silmem lazım. Oynarız yani. Kaç gün sürer bizim o adadan kurtulmamız sence? Bir de onu söyle bana. Benim stand sevlerim duruyordur.
Ölüm kalım savaşı. Isınma zamanı.
Ne yapıyorsun lan? Nereye kaçıyorsun? Aha, eğimimiz gitmiş. Ulan sanki çok eğimimiz varmış gibi. Oğlum mouse niye bir duruyor bir gidiyor? Eyvah, bu mouse'la işimiz var. Mouse Sea of Thieves'e göre ayarlı bir mouse'tu. Aa, mouse çok kötü. Mouse çok kötü mouse. Aa, mouse çok kötü. Bu mouse'u acilen değiştirip bir kablolu mouse'a geçip bu mouse'un peki gözü nerede ya? Anasını ya, arkada kasanın. Aa, yok ya hiç. Mouse çok kötü. Ne o iki kişilik be? Poyraz sesin gelmiyor. Bir kara kaşın, bir kara gözün.
Yeniden savaşa. Ben yorulmadım. Ya siz? Savaş. İleri.
Oy oy. Mouse'u taktık. Sanki şimdi rekorlar kıracakmışız gibi. Vallahi Sultan, zaten ben oyunu da unuttum. Stand edip kaç kişi oynayabiliyorduk ya? Kendinize gelin. Niye silah almıyorum?
İskender Bey.
Marco Bey. Mouse'u değiştirdim ya. Mouse
Yine mi değişti?
çalışmıyordu. Yani çalışıyordu da boyuna göre değildi. Kablolu taktım. Sanki rekor kıracağım ya.
<laughs>
Yok ya, yok. Valorant'ı sileceğim. İlk işim Valorant'ı silmek olacak da bana destek olan kimse yok.
Yok be. Nasıl silmez?
Adam vurdum. Silmeyeceğim, vazgeçtim. Adam vurdum. <laughs>
Yani şimdi boş ver. İşin gücünü bırakalım Poyraz.
İyi deneme.
Ah! Abi ben 5 gündür oyun oynamıyorum. Kötü. Ya biz çok süper oynuyoruz ya. Belinay bizi var ya görme. Rekor üzerine rekor. Bizim aim meyim falan filan hiçbir şey. Oho.
Dinlen.
Bir kara kaşın. Aa. Mouse'u bir daha değiştirmem lazım. Aa, 88 vurdum adama ya. 88.
Ne böyle Allah aşkına ya.
Şimdi ben silahımı aldım ya. Ha bitti abi, silah budur işte ya.
Düşman
Bam bam bam. Taktik maktik yok. Ne yok. Aim'i ayarla yok. Bilmem ne ayarla. Al. Al bitti ya. Ah ah ah. Aleykümselam Batur, ne yapıyorsun ya? Ne diyorsun Batur? Batur'la en son gemilerde talim var. Bahriyeli yarim var şarkısını söylerken. Bizim o altınları kim aldı hala benim merakım orada.
Almıştır.
İyidir Batur valla. Lan. Lan.
Canınıza bakın.
Lan. Abi silah budur ya. Silah budur. Bam bam bam. Bu oyun silinir mi ya? Bu oyun silinir mi ya? Ha. Silah değiştirdim, 10 kill aldım ya.
Jet indirildi.
Abi nedir ya ötekiler? Salak saçma silah. Lan arkadan vurmak delikanlıya yakışır mı? Bir gel bakayım, bir gel. Bir gel, bir gel.
Ben oynayamıyorum şu anda.
Sen hangi yer karaktersin ya? Bana bir söylesene karakterini.
Chamber.
Ne, Chamber mı? Aa, benden kötüsün. Ama abi çok unutmuşuz ya.
10.
Ay ay! Korkum neydi?
Ezip geçiyor.
Şuna baksana adamlar direkt kafaya.
Abi direkt kafaya atıyorlar ya.
Önemli.
Şey yok, nefes aldırma yok. Lan gıçtan vurmayın oğlum. Gıçtan vurmayın. Abi Valorant'ı silerim ben. Yer yok. Yer yok, yer.
AP.
Kapattın arayı. Her yerden ses geliyor ya.
Nazar değdi bana ya. Oğlum kıçtan vurmayın ya.
Da yok edildi.
Allah Allah. La kıçtan vurmayın diyorum. Kıçtan vuruyorsunuz ya.
5 dakika kaldı.
Kıçtan vurmak yok. Tövbe tövbe. Omuş. Ne yapıyorsun? Oğlum Sea of Thieves sayfası ne oldu ya? Ayıptır ya.
Bir öldürme kaldı.
Ah! 13-13. Vay, berabere bitirdik.
Şu arkalı direkt kafayı vurdu.
Sırf arka, en az 7 defa arkadan vuruldum.
Ben daha fazla.
Abi kürkü oyun oynasak mı? Kürkü ne lan? Kürkü ne oğlum? Kürkü oyun oynayalım diyor. Kürkü ne demek?
Bilmem.
Abi bence sesim geliyor mu?
Karşılaşma bulun.
Aa, Poyraz Bey hoş geldiniz. Sizin sesiniz dün hapiste gitti.
Abi boğazım ağrıyor ya.
Bir daha gelmedi. Neden?
Nasıl gelmedi?
Oğlum
Ben konuşuyordum, gelmiyor muydu?
Aa.
Abi.
Yok, gelmiyordu.
Abi galiba adam korku yazmaya çalışıyor.
Ölüm kalım savaşı.
What is this?
Isınma zamanı.
Eline gelmiyor mu?
Niye orta çıktı? Sildim. Tamam. Görüldü mü? Kim gördü? Kötü oldu, yanlış yerde vermişim. Bilmiyorum ki, geliyorum gelmiyor.
Ölümleri berbat ve korkunç olacak. Savaş. Derin nefes alın.
Marco abi arkan önündeyim.
İyi bakıyorum da ya.
Vay be.
Gene bir ayarsızlık oldu ya.
Ölüm döşeğindeyim şu an.
Beni kara kışın.